Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un dayısı İbrahim Sakaoğlu Tekirdağ'da vefat etti. 80 yaşında vefat eden İbrahim Sakaoğlu için Süleymanpaşa ilçesinde Orta Camii'nde ikindi namazını mütakiben cenaze namazı töreni düzenlendi.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un yanı sıra Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım, Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Kırklareli Valisi Birol Ekici, Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcısı Soner Gül, İl Emniyet Müdürü Mehmet Hakan Fındık, İl Jandarma Komutanı Osman Kılıç, Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Cengiz Günay, siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri, yakınları ve sevenleri katıldı.
Beyefendinin ruhuna ve bütün geçmişlerimizin ruhuna hediye ediyoruz. Mevla okuduğumuz Yasin-i Şerif'i, Mülk Suresini, kıldığımız namazı kabul edip ecir ve sevaplarını merhuma ve geçmişlerimize hediyelerimizi kabul buyursun.
Cenaze namazından sonra hayatını kaybeden İbrahim Sakaoğlu, Nusratlı Mahallesi mezarlığında defnedildi.